Merhaba, Makro Atölye Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir dana pirzola yapacağım. Dana pirzolamızı ızgaralı tavamızda pişirdikten sonra rokforlu tereyağı ve trüflü patates kızartması eşliğinde servis edeceğiz. Rokfor peyniri ve tereyağını küçük bir kasede iyice karıştırın. Dilediğiniz şekilde kalıplara yerleştirip buzdolabında soğumaya bırakın. Ayçiçek yağını yüz seksen dereceye ısıtın. Dana pirzolayı tuz ve taze çekilmiş karabiber ile lezzetlendirin. Geniş bir tavayı orta yüksek ateşte ısıtın. Zeytinyağı ve eti tavaya alın. Her bir yüzünü bir iki dakika mühürleyin. Sarımsak, biberiye ve kalan tereyağını ilave edin. Patatesleri ilave edip altın sarısı renk alana dek kızartın. Ateşi orta seviyeye düşürün. Tavadaki aromatik tereyağını kaşık yardımıyla etin üzerine gezdirerek her bir yüzünü bir buçuk iki dakika daha pişirin. Eti bir tabağa alıp beş altı dakika dinlenmeye bırakın.
Fazla yağını almak için kağıt havlu ile kaplı bir tabağa alın. Patatesleri geniş bir kaseye aktarıp tuz, trüf yağı, rende parmesan ve maydanozla harmanlayın. Dana pirzolayı trüflü patates ve rokforlu tereyağı ile sıcak servis edin.